Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili ikizler. Evet, ikiz burcu, ikizler burcu ve yükseleni olanlar arkadaşlar dinleyebilir. Hepinize de hitap ediyor. Evet sevgili ikizler, Mayıs ayında neler yaşayacak, neler bekliyormuş, onları yorumlamaya çalışacağım. Kartlardan neler çıkarsa onlara göre yorum yapacağım. Evet, pozitif enerjinizde gelin arkadaşlar. Pozitif olmaya çalışalım. Negatif enerjimizden uzaklaşıyoruz, kurtuluyoruz ve pozitif enerjiyle devam ediyoruz. Evet sevgili ikizler, bizi neler bekliyormuş? Mayıs ayında neler yaşayacağız? Nelerle karşılayacağız? Aşkımız, iş hayatımız, sağlığımız, işte kartlarda neler çıkıyorsa onlara göre yorumlar olacaktır arkadaşlar. Ben kendimden bir şey katmıyorum. Kartların bize verdiği, gösterdiği haberler enerjinize bağlı olarak gelişecektir. Onları söyleyebilirim. Evet. Evet sevgili ikizler. Mayıs ayında sizi neler bekliyor? Enerjiniz olarak orta bir düzeyde bir enerjiniz var. Ve Mayıs ayı sizin için uğurlu, bereketiyle gelmesini dilemişsiniz. Güzel dilekleriniz var. Gerçekleşecek mi? Allah'ın izniyle inşallah gerçekleşecek. Mayıs ayı enerjiniz de normal düzeyde ve yıldızınız yüksek biraz geldi bana. İnşallah hep böyle devam eder. Evet ikizler, şöyle bir söyleyeyim. Yani Mayıs ayında bir değişiklik istiyorsunuz. Her şeyin değişmesini, sizin için daha da güzel şeylerin gelişmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Köklü bir değişiklik yapacaksınız. Çünkü psikolojik olarak çok yıprandığınızdan ve gerçekten bu sürecin sizin için çok çok ağır bir imtihandan geçtiğinizi ve yaşadığınız sürecin sonunda bir an önce bitmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü gerçekten uykusuz kalmışsınız, büyük hayal kırıklığı yaşamışsınız. Yani genel durumunuza bakılacak olursa öyle bir şeyler yaşanmış ve çok aşırı derecede de sabırsızlık görüyorum. Artık bitsin ve kendimi bir toparlayayım diyorsunuz. Genel durumunuz öyle. Ve sağlığınıza bakacak olursak arkadaşlar, biraz sağlığınızda sıkıntılar var. İşte depresyon olarak uykusuzluk, kabuslar görüyorsunuz. Kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Yalnızlık size ağır gelmiş. Sorunlarla baş başa kalmışsınız. Yani büyük hayal kırıklığı yaşamışsınız. Hani biraz baş ağrıları, göğüs ağrıları var arkadaşlar ve ayaklarda biraz sorunlar var gibi görünüyor.
Onları söyleyebilirim sağlık açısından. Tabii ki bunlar bitecek arkadaşlar. Siz psikolojinizi kendinize iyi şekilde hissettiğiniz zaman, toparlandığınız zaman tabii ki bu Allah'ın izniyle bu süreçleri atlatıyorsunuz. Ve parasal anlamda sizi bekleyenler, evet, haber bekliyorsunuz. İş haberi olabilir, bir yerlere başvurmuşsunuz. Sabırsızlık var yine bunda da arkadaşlar. Bir an önce olsun, bir an önce bir kendimi toparlayayım. Parasal anlamda borçlarım var. Parasal anlamda birilerine verdiğim sözler var ama tutulmamış. Ama size Allah'ın izniyle bakın referans olacak birileri var. Onu söyleyebilirim. Üçüncü kişiler sayesinde bir para akışı gelecek size. Bir yardım olabilir ya da işte beklemediğiniz bir yerden para var ve size işle ilgili bir haber gelecek. Bir yeni bir işe giriyorsunuz. Hani işsiz olanlar için söylüyorum. Ve çalışanlar için de hayatlarına kaldığı yerden devam ediyorlar arkadaşlar. Yani onlarda da bir sıkıntı görünmüyor. Allah'ın izniyle onlar da hayatlarına devam edecekler. Onları söyleyebilirim. Ve aşk hayatınıza gelecek olursak, aşk hayatınızda küslük var ve bu küslük sanki biraz daha devam edecek. Büyük hayal kırıklığı yaşanmış size küslük olarak işte bekar olanlar ya da işte hani çıkanlar, onları söyleyebilirim. Onlarda da büyük hayal kırıklığı yaşanmış. Bitmeyen ilişkileriniz var ve unutamadığınız ilişkiler var. Karşıdaki insandan ilk önce siz adım atmasını istiyorsunuz ama şu an ne siz adım atacaksınız ne de o, ama ikinizde de bir sabırsızlık var. İkinizde de birbirinize karşı özleminiz var arkadaşlar. Ve hayatlarında birisi olmayan için de şu aralar yeni bir sayfa açacak ama aşk olarak mı açar, başka bir şekilde mi açar, o kendilerine kalmış. Çünkü aşkta bir kayıtsızlık var yani. Onu söyleyebilirim. Çünkü bu yolda yalnız kalmayı tercih edecekler. Uzun bir süre yalnız kalmak isteyen hani bekar olanlar, yalnız olan kişiler var. Biraz kendileri toparlanmak istiyor. Ve şöyle bir şey de söyleyebilirim bu insanlar için, ilişkisi bitmiş ya da ilişkisini bitirmek isteyenler için. İşte yaşadığımı inşallah o da yaşar. İnşallah benim çektiğimi o da çeker. Çünkü kesinlikle adalet yerini bulacaktır. Kesinlikle hakkım yenmeyecektir. Bana ne yaptıysa o da inşallah aynısını yaşar gibi şeyleri var. Düşünceleriniz var. Çünkü sizi gerçekten çok zor durumda bırakmış. Çok zor sınavlardan geçiyorsunuz. Aşk olarak sıkıntılı bir durumdasınız. Bu süreci bitirene kadar tabii ki biraz zorlu gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Onları söyleyebilirim. İkizler Burcu olarak öyle görünüyorsunuz.
Evet, bakalım melekleriniz size ne diyormuş? Güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü olarak size bir mesajı var. Arkadaşlar evet, siz insanlara çok güvendiğinizden zaten kaybetmişsiniz. Görünen o zaten bu acıları, bu sıkıntıları yaşamanızın nedeni karşı tarafa verdiğiniz güven, karşı tarafa verdiğiniz sevgi, karşı tarafa aşırı derecede yüklediğiniz anlam zaten sizi bu hale getirmeye, sizi yıpran, sizin büyük hayal kırıklığınızın yaşamanızın nedeni bu ve zaman gelmiş ki size demiş ki artık değişmek zorundasın. Böyle gitmeye devam edersen sürekli ezilen sen olacaksın, sürekli üzülen sen olacaksın, sürekli hani acılar içinde yaşamaya mahkum olacak kişi sensin. İstesen de istemesen de artık bir değişim, bir evrim geçirmek zorundasın. Çünkü bu hayat böyle gitmez. Bu hayatın sonu böyle maalesef yürütülemez ve kaldığın yerde değil, işte seni bıraktıkları yerde değil, tamamıyla bir değişime uğramak zorundasın ve siz zaten isteseniz de istemeseniz de bir köklü değişiklik yaşıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri diyor arkadaşlar. Yani bu konuda siz ne yapabilirsiniz? İşte çok çok sevdiğiniz, yakın hissettiğiniz, güvendiğiniz bir insanla derdinizi paylaşabilirsiniz. İşte nedir, ne düşünebilirsiniz bu konuda? İnsanlara güvenim kalmadı. Güvenmek zorundasın. Bir kişi de olsa güveneceksin paşa paşa. Çünkü başka çaren yok. Bu hayat böyle sürmez. Bir kişi de olsa güvenmek zorundayız birbirimize. Hani bir kişi bize yanlış yaptı diye bütün dünyayı şey yapamayız. Herkesi yargılamadan infaz edemeyiz yani. Öyle bir şey de düşünmek zorundasınız arkadaşlar. Hani kesinlikle bir yerde bir çürüklük olacaktır. Bu kaçınılmaz. Ama herkes çürük elma diye bir kavram da yok. Bunu da siz de biliyorsunuz zaten. O şekilde düşünmek zorundasın. Birine hani tamam insanlara güvenmiyorsan git psikologtan yardım iste. Yani bir şekilde güvenmek zorundasın demek istediğim bu. Evet, bakalım olası gelecekte sizi kehanetlerle bırakalım. Kehanet kartları size neler diyecek? Neler sizi bekliyormuş? Evet, diyor ki bazı olaylarda, bazı şeylerde cesaret lazım. Güzel, bakalım enerjinize bağlı olarak güzel kartlar geldi. Evet. Canlarım, enerjiniz hani çok muhteşem gelmedi bana. Bir sıkıntılarınız var, bir gelgitleriniz var. Onu söyleyebilirim. Arkadaşlar, kendinizi verememişsiniz. Duygularınıza bir eksiklik var. Kendinizi tamamıyla buraya yoğunlaştıramamışsınız görünen. Evet, İkizler Burcu, bakalım sizi neler bekliyormuş.
Evet, ikizler, yani bazı konularda cesaret lazım artık. Bazı konularda cesaretli olmanız gerektiğini, bazı şeylerin artık insanlardan çok beklemekten artık kendinizin bir adım atmanız gerektiği zaman dilimine girmişsiniz arkadaşlar. Yani her şeyi karşıdan beklemeyeceksiniz. Biraz da kendinize güvenin. Kendi ayaklarınızın üzerinde durmanız gereken bir süreç içerisindesiniz. Bugüne kadar zaten birilerine güvendiğiniz için, birilerini sürekli bir bel bağladığınız için zaten bu durumdasınız. Dikkat etmeniz gereken süreç bu arkadaşlar. Yani artık bir kendinizi toparlayın, kendinize bir gelin ve kendinize bu bulun arkadaşlar. Ve bazı şeylerin üstüne gidin arkadaşlar. Neden? Çünkü her şey olduğu gibi kabullenirseniz ne olacak? Sonuçlar kötü olacak. Bu da istemediğiniz sonuçlarla doğuracak ve sizi mutsuz edecektir. Yani istemeyi bilin. Ben bunu istiyorum, ben bu olmak zorundayım demek zorundasınız. Evet ve sosyal hayatınızda bir gelişmeler yaşanacak, farklılık yaşanacak. Kendinizi daha da mutlu göreceğiniz, hissedeceğiniz zaman diliminde olacaksınız arkadaşlar. Bu zamanda daha çok işte sosyal hayatınızda aktiviteler, kendinizi daha huzurlu, daha mutlu, daha çevik ve duygusal anlamda daha da enerjik hissedeceğiniz bir Mayıs ayı sizi bekliyor. Tamamıyla yani çok çok kendinizi bir şeyde kaybetmeyebilirsiniz. Yani tamamıyla çok istediğiniz bu sonuçta olmayacaktır. Kendinizi yalnız hissedeceğiniz zaman şeyleri de olacaktır. Belki de bir gününüz öbür gününüze uymayacaktır ama tabii ki yeni bir kişilikle, yeni bir süreçle devam edeceksiniz. Kendinizi iyice bir toparlanma, kendinizi iyice daha mutlu hissetme ve kendinize olan güveniniz daha da artacak. Yani ne istediğini, neler yapmak istediğini, neler yapmak istemediğini, nasıl süreçler size denk geldiğini ve pozitif enerjinize nasıl yükselmeler olduğunu çok iyi idrak edeceksiniz. Onu söylemek istiyorum sevgili ikizler. Umarım dileklerin gerçekleşir. Kaldığın yani hayallerin gerçekleşir ve Mayıs ayı senin için de çok çok güzel bir şekilde sonuçlanır. Uğruyla, bereketiyle, ferahıyla. İnşallah herkesin niyeti gerçekleşir. Evet. Onu söyleyebilirim. Teşekkür ettim sevgili ikizler. Bu kadardı benden. Özel açılımlar için Sihirli Tarot Kahve Dünyası'ndan ulaşabilirsiniz Instagram hesabına arkadaşlar. Telefon numarası vermiyorum. Sadece Instagram hesabımı kullanıyorum. Özellikle çok isteyeniniz oluyor telefon numaramı ama ben veremiyorum. Telefon numaram kişiselde, onun için kimseyle paylaşmıyorum. Sadece arkadaşlar Instagram hesabımda ulaşabilirsiniz. Sadece arkadaşlar fal baktırmak için ya da yani özel falınız için lütfen mesajınızı da yazarsanız çok çok sevinirim. Onun dışında olan mesajlarla ilgilenmiyorum. Engelliyorum. Onu da bilin istedim. Hani bizim amacımız burada bir aile olmak, birbirimize yardım etmek. Onun dışında maalesef artık Cevap vermiyorum. Size saygı duyarsanız, anlayışla karşılarsanız çok çok sevinirim ve gelen herkese çok teşekkür ediyorum her şey için. Her şey gönlünüzce olur inşallah. Evde kalmayı ihmal etmiyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, huzurla kalın.